Yattara tamamen Atakan'ın maşası olmuş durumda.
Ben Nagihan için söyleyeceğim.
Burada ne arkadaşlık var, ne dostluk var. Hiçbir şey kalmamış. Herkes kendi canının derdine düşmüş.
Gözden çıkarılacak ilk isim benmişim. Çünkü Mehmet e, çocuğuymuş.
Benim çocuk gibi göz- gözüküyor burada.
Ezgi kardeşiymiş.
Kız kardeş gibi gözüküyor.
E şimdi yani itilen bir insan ne yapar? Bak bir daha da.
Bir şey söyleme. Sen beni dinle.
Tamam söyle, önce sen söyle, tamam.
Sen konu burası kapattın mı?
Tamam.
Kapattın, okey. O kadar.
Tamam. Direnç gösterir ve o da iter. Hadi!
See you later. Hadi.
Hadi!
Arkadaşlar ödülümüz
Kim düşürürse o kazanacak. Abi böyle bir şey var mı ya? Ben her zaman ve her yerde ben lider olacak. Bu Survivor sonuna kadar yine ben lider olacak. O kadar.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.